Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ben sizin için su falı bakmak istiyorum. Evet, 2024 yılında siz İkizler Burcu dostlarımı neler bekliyor? Şöyle bir su falı ile yorumlayalım mı? Hemen ardından da tarot kartlarımıza bakacağız. Sizler dileklerinizi tutup her zamanki gibi beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Beni ilk defa da izliyorsanız sizler de beni dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Güneş burcunuz ya da yükselen burcunuz ikizler ise eğer. Evet, şöyle başlayalım. Dilekler tutulsun sevgili İkizler Burcu dostlarım. Öncelikle üzerinizdeki bütün negatif enerjilerin gitmesine niyet alıyorum. Ve şöyle tütsülüyorum arkadaşlar. Bütün olumsuz negatif enerjiler sizden uzaklaşıyor. Tamamen arındığınızı, tamamen ferahladığınızı hissediyorsunuz sevgili dostlarım. Evet, şöyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle 2024'ten çok umutlusunuz gibi görüyorum ben. Yani geçtiğimiz dönem zaten böyle biraz hissetmişsiniz 2023'te. Başlangıçta negatif hissetmişsiniz ve 2023'te birazcık böyle zorluklar yaşamışsınız. Çoğu İkizler Burcu dostum için geçerli diyebilirim. Hatta çok büyük böyle inanamadığınız durumlar, inanamadığınız olaylarla karşı karşıya kalmışsınız. Ama şimdi hissediyorsunuz, yani 2024'te birazcık daha böyle güzel günlerin geleceğini, güzel şeylerin olacağını hissediyor olabilirsiniz. Böyle bir enerjiniz yansıyor buraya arkadaşlar. Şimdi ilk önce düşündüğünüz şey şu olacak. Hayatımda bana ne kötü geliyor? İşte aşkla mı ilgili bir şeyler kötü gidiyor ya da evliyseniz evliliğinizle mi ilgili kötü gidiyor veyahut da işle ilgili. Yani size kötü gelen, size kötü hissettiren, sizin enerjinizi düşüren ne varsa onunla ilgili artık bir şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. 2024'te ilk önce bunu isteyeceksiniz arkadaşlar. Çoğunuzun iş konularıyla ilgili çok büyük kararsızlıkları olabilir ilk başta. Hatta şu an bile başlamış olabilir bu kararsızlıklar. İşte işle ilgili konularda tamam mı, devam mı, iyi mi, kötü mü? Hani orada biraz böyle o kararsızlığınızı görebiliyorum. Ama güzel bir karar alacaksınız. Bir K harfi ve bir A harfi isminde soy isminde olan birisi varsa size işle ilgili ya da dostane, arkadaşça ya da arkadaşlar herhangi bir yakınınızda olabilir. Bir K, A harfli birisiyle ilgili çok büyük bir iyilik göreceksiniz. Hatta bunu 2024'ün İlk 3 ayında yaşayacaksınız olarak gösteriyor arkadaşlar. Biraz da böyle beklemediğiniz bir şey, beklemediğiniz bir durum da olabilir. Sürprizlere açık olacaksınız. Kendinizi, enerjinizi yüksek hissedeceksiniz sevgili İkizler Burcu dostlarım. Şimdi genellikle sizi sıkan, bunaltan bir durumun içindesiniz. Bazılarınız çok mecbur kaldığı bir şeyin içerisinde görünüyor. O mecbur kaldığınız durumlardan artık çıkacaksınız. Bir şekilde kendinizi çıkaracaksınız arkadaşlar. Taşınma olabilir. Bazılarınız için taşınma durumu, hatta çoğu, yani İkizler Burcu dostum için bir değişiklik, değişim, ev değişikliği, yer değişikliği. Diyelim ki ev değiştirmediniz, diyelim ki taşınmadınız. Evin içerisinde bir değişim, değişiklik. Yaşadığınız yaşam alanlarınızda bir değişikliği tercih edeceksiniz. Daha böyle bir şeyler böyle renkli olmaya başlayacak hayatınızda. Hani böyle renklerin önemi artacak arkadaşlar. Böyle enerjinizi düşüren her şeyden uzaklaşacağınız gibi işte böyle hayatınızda, yaşam alanınızda bile renkleri, kullandığınız renklere kadar özellikle dikkat etmek isteyeceksiniz. Bazılarınız şunu diyor: ne kadar boş her şey, hiçbir şeyin böyle artık bir pozitif etkisini hissedemiyorum diyen İkizler Burcu dostlarım var. Bu umutsuzluğu taşıyorsanız, ciddi manada umutsuzluk yaşadığınız konuda güzel gelişmeler olabilir. Yalnız olan İkizler Burcu dostlarım, aşkı bulma ihtimaliniz çok yüksek ve doğru insan, doğru kişi gerçekten hayatınıza girebilir. Ve aniden olabilir böyle bir durum. Aşkı hissedeceksiniz, doğru kişi olduğunu zaten hissedeceksiniz. Şimdi bazılarınız diyebilir, hani nasıl bileceğim? Gerçekten de bunu içsel bir şekilde hissedeceksiniz arkadaşlar. Eğer bir aşk acısı çekiyorsanız bununla ilgili de şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten sizi aşk acısı çektiren kişinin sanki böyle dönüyor dolaşıyor duygular ve o bir acı çekmeye başlıyor gibi gördüm. Bu bir şekilde bir karma gibi ama yani sizden ona dönecek bir şey var. O bir siz şu an aşk acısı çekiyorsanız arkadaşlar, aşk acısını o çekmeye başlayacak sizinle ilgili. Bir şeyler değişecek, aklı başına gelecek, bir şeylerin farkına varacak, değiştirmeye, dönüştürmeye çalışacak ama benim gördüğüm kadarıyla siz bazı durumlarda ilgili çok kararlısınız sevgili dostlarım. Evet, şöyle su falımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Şöyle kartlarımla devam etmek istiyorum. Kartlarımla da bakarken şimdi iş hayatınız, maddi hayatınıza bakacağım. Sonra da aşk alanınıza bakacağım arkadaşlar. Şöyle iş hayatınız, maddi hayatınızla ilgili başlayalım öncelikle. 3 tane kart seçeceğim. <clears throat> Şimdi evet sevgili dostlarım. Evet, yani şöyle bir şey var. Bazılarınız eskiden çalıştığı bir işe falan mı dönmek istiyorsunuz arkadaşlar? Eskiden çalıştınız, şimdi işte o işle ilgili bir şeyler bitti ama tekrar oraya dönebilirsiniz. Veya eskiden yaptığınız bir işi yapabilirsiniz. Veyahut da işinizle ilgili bazı şüpheleriniz varsa, işte kalacak mıyım, gidecek miyim bilmiyorum, işle ilgili, işte burası bana iyi mi geliyor bilmiyorum diyorsanız o kocaman soru işaretlerinizi cevaplandıracaksınız. Eğer ortaklı bir iş yapıyorsanız, yalnız şöyle söyleyeyim, ortaklı işleriniz sonlanabilir. Sizin kendi bireysel işinize dönüşebilir. Bu sizin için olumsuz olmayacak. Bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani sanki böyle hayırlı olan, güzel olan durumlar bir şekilde hayatınızda dönüşecek ve değişecek gibi görünüyor. Maddi olarak ise bazılarınız yaklaşık böyle 2-3 yıl önceki ferahlığına, işte maddi ferahını özlüyor olabilir. Onu işte tekrar hayatında yaşamak istiyor olabilir. Bunu sağlama ihtimaliniz yüksek ve yeni durumlarda da yine maddi anlamda güzel şeyler olacak arkadaşlar. Özellikle miras konuları gibi konularınız varsa veya bir alacağınız varsa elinize bu beklediğiniz para geçebilir. Şimdi aşk hayatınızla ilgili bakalım sevgili İkizler Burcu dostlarım. Yine şöyle 3 tane kartımı seçiyorum. Şimdi arkadaşlar çok nokta kartlar çıktı. Şöyle söyleyeyim, partneriniz ya da siz, yani bir konuda bir sıkıntı yaşadıysanız, ayrılık yaşadıysanız, görüşmüyorsanız, ya siz ya o bir pişmanlık var ve bir özür dileme durumu var ve bir affetme durumu var. Bu sanki sizin aranızdaki aşk hayatınızdaki, yani ilişkiniz ya da evliliğinizdeki süreci tamamlayacak bir şey gibi. Yani bir şeylerin bir yanlış yapıldıysa, size partneriniz bir hata yaptıysa büyük bir pişmanlıkla gelecek ve siz affedeceksiniz demek arkadaşlar. Hayırlısını diliyorum hakkınızda. Aşkla ilgili genel anlamda şunu söyleyebilirim İkizler Burcu dostlarım için. Bu sene daha her şeyden emin olarak ilerleyeceksiniz ve daha mutlu hissedeceksiniz. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.